Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken Kırklareli, şu anda Lüleburgaz'dayız. Serkan Bey yanımızda, İDA Bisiklet'teyiz. Profesyonelce bu işi yıllardır yürüten birisi kendisi. Bakalım bize hizmetlerinden neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, adım Serkan Tosun. 28 yıldır bu işin içindeyim. İstanbul'da daha çok da bu işi yaptım.
Hı hı.
Ama 6,5 yıldan beri de Burgaz'da İDA Bisiklet adına hizmet veriyorum.
Evet. Bu işi severek yapıyorsunuz belli. Bize de sohbette bahsettiniz. Dediğiniz bu işi sevmezseniz de iyi sonuçlar çıkmıyor.
Olmaz.
Siz bu işi daha önce profesyonelce nasıl yürüttünüz?
Aslında gençlikten aşılanmış bir aşk diyeyim size bunu. Çocukluğumdan beri üzerindeyim, inmediğim bir aşk diyeyim. MTB, BMX'e başladım. BMX'e belli bir kulvara geldim. Sonra MTB'ye geçtim. Tabirler daha farklı oluyor.
Evet, evet.
Sonra road bike'a bindikten sonra belli bir yarışmalara dereceler aldım. Kupalar aldım. Sonra bir yaştan sonra bırakmak gerekiyor. Mekaniker olarak 28 yani 20 yıldır falan bu işin içindeyim.
Evet, evet, evet.
Ve Lüleburgaz'da hizmet veriyorum.
Güzel. Nasıl gidiyor burada çalışmalar? Memnun musunuz? Sisteminiz oturdu mu?
Trakya'da sistem oturdu. Halkımız şuurlu, bisiklet konusunda bilgili. Ama tabii de eksikler tabii ki istemsiz olarak var. Ama biz bunu kapatıyoruz ve severek yaptığımız için karşı tarafa da bunu aşıladığımı hissediyorum ben.
En küçük ürünümüz ne? En büyük ürünümüz nedir? Bunlardan biraz.
Jant boyu olarak şimdi marka olarak 10 markam var ama en ufak 16 jant, en büyük 29 jant olarak geçiyor.
Hı hı.
Ara boylar da var.
10 markayla çalışıyorsunuz.
10 markayla çalışıyorum.
Bunlar kendini ispat etmiş kaliteli markalar.
Hepsi marka. Yurt dışı markalarım da var.
Ama şimdi evet, onu soracaktım. Yurt dışı menşeli, özellikle Alman menşeli bir ürünümüz var. Onu biraz anlatın. Değerli izleyicilerimiz görüntüleri izleyecekler.
Şimdi Alman malı 3 tane menşei var. KTM, KTM de okunur. Küp, bir de Ross markalarım var. Birkaç marka daha getiriyorum aslında yurt dışından ama Türkiye fiyatı biraz daha pahalı olduğu için belli bir kısım bunlara tabi gösteriyor. Dediğim gibi marka ve özellikler üzerindeki ekipman ve donanım aslında fiyatları belirler.
Tamam.
Marka sabittir ama üzerindeki parça ve aksesuar fiyatı yükseltir ve indirir.
Evet. Şimdi bir gücünden bahsedelim mi? Bu elektrikle, pedalla ilerleyen süreç nedir? Biraz ondan bahsedelim.
Şimdi normalde piyasada çok elektrikli bisiklet altına çıkan, benim gözümde fake aslında, çakma ya sahte mallar var ama bunlar orijinal elektrikli bisiklet normalde bunlar. KTM'in, Küb'ün, Ross'un markaları kalitelidir. Ben getirdiğim için söylüyorum özellikle. 500'lük, 750'lik diye motor sesi vardır. Üzerine Bosch inverter sistem vardır. Pedal destekli çalışır.
Hmm.
Dediğim gibi turbo hızı var, ekonomi hızı var, normal hızları var ve donanım olarak da Türkiye bisikletlerine göre XT, XTR ya da LX ve Deore sistemler var ki bu çok çok üst ekipmana Türkiye'ye göre.
Evet. Evet.
Road bike olarak da karbon ve daha çok karbon bisikletler burada gidiyor.
Tamam.
Ama dediğim gibi Kısımları, çeşitler belli oluyor orada.
Evet. Tabii şimdi insanların ekonomik gücü, kullanım kapasitesi veya günlük yaşantısında aslında nerede, nasıl kullanacak bu da önemli.
Gücü. Aynen öyle.
Siz bunları analiz edip siz de önerilerinizi mutlaka söylüyorsunuzdur. İnsanlara öneri demişken hemen orayı biraz açalım. Satıştan sonra özellikle trafik kuralları olsun, kasktır, giyimdir bunları da vurguluyor musunuz?
Tabii şimdi bisiklet alırken şimdi bisiklet almak yani tabii çocuk da hediye olarak, karnesi olarak artık onu geçtik. Artık yetişkinler daha çok bu işi yapıyor. Model almaya geldiği zaman vatandaşlar da halkımıza da bu işi bilinçli olan insanlar yani şimdi cebindeki maddiyata göre iş yapıyor. Biz bunu biraz daha iyisini, daha uygun modellisini ya da hangisi hangisine uyacağını boyuna göre bisiklet vermeyi tavsiye ediyorum. Şimdi ezbere bisiklet alınmaz. Boyuna göre bike kit denen bir sistem vardır. Omuzdan ayak ölçülür, bisikletin boyu ölçülür, nerede bineceği sorulur, ona göre de bisiklet tavsiye edilir.
Hı hı.
Şimdi şehirde binecekseniz city bike, road bike tavsiye edebilirim. Ha, MTB her yerde gider ama tur için bu tarz bisikletler ya da dışarıda gördüğüm bisikletler de tavsiye edebilirim o bisikletleri. Çoğunlukla bayanlar unisex bisikletler vardır. Bunlar da her türlü tavsiye edebilirim.
Evet, evet. Güzel.
Çamurluk bagaj illaki gerekiyor.
Hı hı.
Tabi bunun yanında doğru olarak kask, eldiven, ışıklanma, yelek, tişört bunlar şart.
Kask, evet. Şart.
Şart.
Trafikte gidiyoruz.
Şart, şart. Trafik şart ama özellikle Türkiye şartlarında ne kadar çok iki tek üzerinde olsak da biraz daha şoförlerimizin bize karşı ön yargılamasını tavsiye ediyorum.
Onu özellikle söyleyecektim. Buradan sürücülerimize mesaj olsun bu sohbetimiz. Trafik kurallarına onlar da dikkat etsinler. Çünkü yayaların ve bisikletlerin gittiği parkurlar artık yapılıyor. Belediyeler, yerel yönetimler tarafından. Oralara da dikkat etsinler. İnsanları zor duruma düşürmesin sürücülerimiz. Tabii bisiklet kullanan sürücülerimiz de yayalarla ve sürücülere saygılı olmak kaydıyla. Burada satışta neler var ondan bahsedin biraz.
Şimdi bisiklet mağaza olduğu için bisikletle ilgili her türlü aksesuar parça, mekanik parça ve hidrolik parça olarak hepsi bende mevcut. Dış lastikler, kadrolar, maşalar, jantlar. Yani mesela örnek kilitlerden başlayabilirim.
Hı hı.
Çantalar, aksesuar olarak ışıklandırma sistemleri, Shimano ekipman sistemleri, daha değişik işte avitler, SRAM'lar, magoralar.
Evet, evet, evet. Yelpaze geniş.
Yelpaze çok geniş bir kalem. Tek tek saymaya kalkarsak sabah olur.
Evet, evet.
Çocuklar için de bilinçli olarak çocuk koltuklarımızın en iyisini getirmeye çalışıyorum.
Şu annelerin, babaların arkasında değil mi duruyor?
Arkasında evet, maksimum 20, 24 kiloya kadar 25 kilo çekebilen amortisörlü.
Güvenli. Güzel, güzel, güzel.
Onları tavsiye edebiliyorum. Shimano ekipmanlara daha çok ağırlık vermeye çalışıyorum. Ekipmanlarda dediğim gibi bisiklet almak dediğim gibi güzel bir şeydir ama bilinçli ve şuurlu almak çok güzel bir şeydir.
Evet, evet. Tamir, bakım bunlar da var mı sizde?
Var.
Bunlar da yapabiliyorsunuz.
Tamir yapıyorum. Tamir zaten yıllardır bu işe tamirle başlayabiliyorsun. Mekanik olarak çalıştım. Tamir yapıyorum, satış yapıyorum, montaj yapıyorum, topluyorum. Dediğim gibi her türlü bir hizmet veriyorum dükkanda.
Hı hı. Evet, güzel. Peki şimdi 6 yıldır buradasınız. Geçmişiniz uzun soluklu.
İstanbul'da.
Evet, sizi tercih eden bölge halkına neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle.
Vallahi Trakya'da 6,5-7 yıldır aslında Trakya'dayım ama 6-6,5 yıldır bu işi yapıyorum. Trakya halkını seviyorum. Eşim de zaten buralı.
<laughs>
Trakya halkı benim gözümde başka bir, yani bir kitle, başka bir boyut diyebilirim.
Evet, evet.
Çünkü yaşam tarzları olsun, eğlenceleri olsun, neşeli insanlar. Ben de uyum sağladım onlarla beraber. İyi geçiniyoruz. Yani hiçbir şekilde bir 6 yıldır bir pürüz ya da bir sıkıntı yaşamadık. Ya dediğim gibi taksitli alışveriş yapıyorum insanlara. Elimden geldiği kadar imkanlı olduğu kadar vermeye çalışıyorum.
Evet.
Yani bu işi sevdirerek ve yaşatmayı sevdiğim için yapıyorum bu işi. Keşke çoğu insanımız da bu işi biraz daha bilinçli ve şuurlu yapsa. Ha, dediğim gibi para kazanmak için her şey yapılmaz. Önce aşk ve sevgiyle geçiyor her şey.
Evet, evet. Peki. Size teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgilere.
Ben teşekkür ederim.
İş yerinize herkesi ben de davet ediyorum. Lüleburgaz'da Google haritalardan değerli izleyicilerimiz burayı yazdığınızda İDA Bisiklet diye buraya nokta atış gelirsiniz. İşte burada envai çeşit ürün var. Beyefendi size daha sağlıklı bilgi verecek diyelim. Ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.